Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine bir yatırım sitesi ile karşılık vereceğim. Uzun bir süre aranızda yoktum. Bunun sebebi üniversitenin final haftasına girmesi, yani final sınavlarım olması. Bu yüzden bugün boş bir vakit buldum ve size Adventure Alliance'ı tanıtmaya karar verdim. Adventure Alliance'de geçmişte kapanan Atlantis gibi bir yatırım sitesidir. 238 gündür aktif, 114.217 üyesi bulunmakta ve toplam çıkarttığı para da şudur arkadaşlar elinin. Şimdi buradan size hesap açmayı göstereceğim. Burada bir Türkçe var mı ona bakalım. Daha kolay yapmak için. Gördüğünüz gibi burada Türkçe yok. İngilizce olarak aktaracağım. Create Account'a tıklıyorsunuz. İsteyen Türkçe de yapabilir arkadaşlar. Hesap oluşturmak için buna tıklıyoruz. Tıkladık, bekliyorum. Evet. Burada oturum aç var. Yani oturum açma isminiz. Bunu girin. Çağlar 48 53. E-postanızı girmenizi istiyor. Cengo 48@yandex.com. Parolanızı girin. Tekrardan şifrenizi oynamanızı istiyor. Burada yönlendirilen var. Ben kimse tarafından yönlendirilmediğim için burayı boş bırakıyorum. Ama siz videonun altında açıklama kısmında benim linkimi göreceksiniz ve yönlendirilen kısmına onu yazmanız lazım. Ya da otomatikman yazar zaten. Diyorum ve hesap açmak diyorum. Buradan tıkladım. Ekliyorum. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar doluyor. Evet. Bu sitelere güven dediğim gibi tartışılır. Ama internetten para kazanmak isteyenler maalesef ki maalesef bu sitelere güvenmek zorunda. Sitelere güven sağlamanın en büyük yolu sitenin kaç gündür aktif olduğuna bakmaktır. Kaç tane üyesi olduğuna bakmaktır ve kullanıcıların yorumlarına bakmaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben yeni bir hesap açtım sizinle beraber. Size göstermek adına. Hiç yatırım yapmadım buraya. Bu yoğun istek olduğu için bu siteyi tanıtıyorum. Çünkü bakıyorum arkadaşlar diyor ki Adventure'ı tanıt, Adventure'ı video hakkında video çekecek misin? O yüzden çektim. Şimdi orijinali göster diyorum. Burada kabinet var. Burada diyor ki create deposit, yani deposit oluşturun.
Burada gördüğünüz gibi Create Deposit var. Buradan da gördüğünüz gibi seç Payoneer. Neyle ödeme yapacaksın? Bitcoin. Seçin Bitcoin diyor mesela burada. Şimdi size planları göstereyim. Şunu şuradan bir halledelim. Olmadı, neyse. Burada tarih. Gördüğünüz gibi bugün yazıyor. Faizimiz bu. %2.53. Mevduat toplamı 10 dolar ile 20 bin dolar arası. Ödeme süresi her 24 saat, yani gece de çekebilirsiniz paranızı, gündüz de. Ödemeler bir cüzdana otomatik olarak aktarılıyor. Mevduat süresi ömür boyu. Yani atıyorum buraya 100 dolar yatırdınız. Size günlük arkadaşlar 2,5 dolar gelecek ve bu site kapanasıya kadar günlük 2,5 dolar para kazanacaksınız. Yaklaşık 100 dolarınızı ne zaman çıkartırsınız? Şöyle bir hesaplayalım. Yaklaşık 4 günde 10 dolar yapar. 40 günde 100 dolar yapar. 40 gün sonra siz ana paranızı çıkartıyorsunuz ve sitenin devam ettiği her gün boyunca 2,5 dolar kar yapıyorsunuz. Tabi bunu 1000 dolar yaparsanız size günlük 25 dolar gelir. Yani dediğim gibi 40 gün sonra 1000 dolarınızı çıkartırsınız ve günlük 25 dolar kar kazanırsınız arkadaşlar sitenin. Ben bunu önermem. Bunu önerirsem de çok az üzülmeyeceğiniz miktarlarda öneririm. 40 günde paranızı çıkartırsınız. Geri kalan günlerde kazancı sağlarsınız. Şuradan bakalım. Sum var. 10 dolar daha az. Günlük gelirli var 0.25. Aylık geliri var 6.37. 3 aylık geliri var 19.10. 6 aylık geliri var 38.70. Yıllık geliri var 77 dolar arkadaşlar. Ya, hesap yaklaşık kar gösterir diyor burada. Böyle bir şey. Başka plan var mı bakalım. Mevduat oluşturma diyor. Günlük güncel plan. Güncel plan bu. Burada bir plan var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Burada diyor ki 10 dolar için bu durum. 10 dolar daha az. Yani limitin buysa, 10 dolarsa limitiniz arkadaşlar, böyle bir kazanç sağlıyorsunuz. Yani aylık geliriniz 6.37, dediğim gibi 40 gün içinde dedim ya 10 dolar çıkartırsınız diye. Size burada diyor ki 10 dolar yatırırsan arkadaşım diyor, 6 ay sonra 38 dolar olarak geri alırsın diyor. Bu siteler gördüğünüz gibi çok az para ödüyor. Bu da haliyle sitenin güvenini daha sağlamlaştırıyor. Çünkü ben bazen giriyorum, bakıyorum. Burada diyor ki günlük %15 faiz. Veremez. Hiçbir site günlük %15 faiz veremez. Verirse de o site Ponzi'dir. Verirse de o site kapanıp gidecektir arkadaşlar. Böyle sitelerde de aldırış etmeyin. Ama şu oran bir bankanın verdiği oranla aşağı yukarı aynı. Ve 238 gündür aktif. Bunu önerir miyim? Evet. Çok küçük meblağla girerseniz şu parayı kazanırsınız. Ama ciddi meblağlarla para kazanmak isteyen adam atar buraya 1000 dolar. Riske girer. 1000 dolarına karşılık günlük 25 dolarını alır.
Yani bu parayı aldığı zaman çekebilirdi arkadaşlar. Günlük olarak da 25 dolar çekebilirsiniz. Burada biriktirmeniz şart değil. 40 gün sonra 1000 dolar olduktan sonra tüm 1000 dolarını çeker. Geri kalan mevduatla günlük olarak parasını 25 25 25 25 kazanmaya devam eder. 4 gün içinde de 100 dolar kara geçer. Yani 50. günde 100 dolar karınız olur diyorum. Ve yatırım seçenekleri Payoneer var, Bitcoin var, OkPay var, EduvCash var, Sweet Tourist Pay var. Bunlar bilmiyorum, Linux var. Bilenler bunlar da ödeme yapabilir. Şimdi burada mevduat oluşturma diyor mesela. Askeri 10 dolar. Ben buraya 1000 yazıyorum. Mevduat oluşturma diyorum mesela. Bakalım ne olacak, ne değişecek. Perfect Money hesabı istedi. Gördüğünüz gibi hesap türü doğrulandı diyor. Perfect Money hesabından, evet. Buna şu miktarı göndermeni istiyor arkadaşlar. Ödeme yap derseniz bu miktarı 1000 doları şu adrese göndermeniz gerekiyor. Hesap türü doğrulandı diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ödeme iptal diyelim. Bitcoin'le nasıl gönderiyoruz bir bakalım. Mevduat oluşturma. Bitcoin seçelim. Tıklayalım. 10 diyelim. Evet. Bakıyoruz. Bekliyoruz. Evet. Bitcoin 10 BTC. 10 BTC nasıl oldu bu? Bitcoin ödeme yap diyorsunuz galiba arkadaşlar. Bitcoin ödeme yap diyorsunuz. Tabi Bitcoin'e gelesiye kadar herkesin aşağı yukarı Perfect Money hesabı ya da Payeer hesabı vardır. Oralardan ödeme yapabilir, Bitcoin ödeme yapabilirsiniz. Benim mevduat derseniz gördüğünüz gibi 0. Şurada çağlar var. Saat burada gördüğünüz gibi sistem saatine göre. Biz şu anda 2 yaşıyoruz. Onlar 11 yaşıyor. Bu demek oluyor ki bunlar bizden 3 saat geriden geliyor. 3 saatlik zaman dilimini hesaplarsak aramızdaki farkı sitenin Amerika kuruluşlu olduğunu anlayabiliriz. Amerika, Grönland, İngiltere kuruluşlu. İngiltere ile aramızda 2 saat var. Evet. Site şu anda bizden 3 saat ileride bir yerde aktif. Yani kurulmuş. Oranın saatiyle çalışıyor. Şimdi burada kabine var. Kabinede sizin hesabınız gözüküyor. Mesela senin yatırdığın para burada gözüküyor arkadaşım. Bu sisteme ilişkin cüzdan çekilen fonların miktarı. Çektiğin para burada gözükür. Sen çektiğin tavsiyeler için burada refinizden gelen para gözüküyor.
Evet. Burada otomatik olarak kaldırmanız değil fonları. Yani burada otomatik çekim de yapabilirsiniz. Siz saatini koyarsınız. Günlük olarak paranızı çekersiniz. Burada ortak programı var. Partner program. İngilizcesi. Evet. Gördüğünüz gibi benim linkim bu. Ben bu linki vereceğim size. Siz bu link üzerinden üye olacaksınız. Ama unutmayın. Ben bu linkleri niye veriyorum? Herkes sanıyor ki sen refinden üye olduk, sen kazanıyorsun. Alakası yok. Ben size anlattığım her sitenin para yatırsam içine bu işi yapmama hiç gerek yok. Düşünsenize. Yaklaşık kanalda 20 tane video var. 20 tane videonun hepsi de yatırım sitesi. Ve ben bu 20'sine yatırım yapıyorum. Bu mantıklı mı? Değil. Dolayısıyla ben bu refimi niye veriyorum size? Siz bununla girerseniz belki sizin de karınız olabilir diye. O yüzden bazı arkadaşlar demesin ki ben refimli üye oldum, sen de kazanıyorsun. Alakası yok arkadaşlar. Dediğim gibi ben her giriş yaptığım siteye yatırım yapsam, o kadar bütçem olsa zaten size tanıtmakla uğraşmam. Kendim otomatik refimi de bulabilirim diyorum. Ama bu sizin kolaylığınız için, siz de belki bir kazanç sağlarsınız refimli üye olursanız diye. Yani oluyor ya bazı siteler diyor ki refli üye olanın %5'i tekrar ona geri ödenecek. Bunda var mı bilmiyorum. Ama bazı sistemlerde var. O yüzden bunu veriyorum. Yani yanlış anlaşılmasın. Buradan zaten ayarlarınızı kendiniz yapabilirsiniz. Girersiniz hesaba. Burada tanıtıyorum. Biliyorsunuz 15 dakikanın üzerinde video çekemiyorum. Kanala ihtar geldiği için. Kendini bilmez bir arkadaşımız kanala ihtar göndermiş. Şikayet etmiş. Yani ilk videoma bir de düşünün arkadaşlar. Kanalın ilk videosuna ihtar atmış. Bunu %100 anlarsınız ki bu YouTube'dan gelen bir ihtar değil. Topluluk ihtarı kuralı kendini bilmez bir kişinin 10 hesap ya da daha üstüyle beni şikayet etmesiyle oluşur. O yüzden kanalı paylaşırken, yani kanaldaki videoları paylaşırken paylaştığınız platforma dikkat edin. Çekemeyen bir insan olur, fesat bir insan olur, haset bir insan olur. Gider 10 tane hesabından beni şikayet eder. Kanal bir ihtar daha gelmesi durumunda kanal kapanır arkadaşlar. Diyorum. Benimle sorun olan arkadaşlar, yaptığım işi beğenmeyen arkadaşlar bana Çağlar Arife ismiyle Skype'den mesaj atabilirler. Onlara direkt yüz yüze konuşurum. Ben ne iş yapıyorsam hep arkasındayım diyorum. Hayırlı günler diliyorum size arkadaşlar. Açıklama kısmından linkleri bulabilirsiniz. Hayırlı kazançlar. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.